Esselamu Aleyküm. Evet arkadaşlar, sizlerle yine bir Silsiletü'l-Lisan'ın genel alıştırmaları kapsamında soruları, alıştırmaları çözmek için beraberiz. Evet, devam ettiğimiz nokta orta seviye 1 kitabının ilk 5 ünitesine dair genel alıştırmalar. Yaklaşık 4 sayfa üzerinden gideceğiz. Buna göre hızlıca başlayacak olursak birinci alıştırmamız Sahil hata fil cümel atiye. Gelen cümlelerdeki hatayı düzelt demiş. Bakalım hatalarımız ne yönde? Evet. Ra'eytu raculeyni yakifune fi nihayeti'ş şari'. Caddenin sonunda duran adamlar, iki adam gördüm. Evet, hemen gözümüze şurada raculeyni, raculani, raculeyni, iki adam, yakifune vavul cemaat çoğul. Dolayısıyla burada uyumsuzluk var. Raculeyni yakifani veyahut da ricalen yakifune, yani ikisinden birini değiştirmemiz gerekiyor. Muhtemelen kitabımız bu şekilde ikil olarak yapmış olduğu görülüyor. Evet, 2'de kabelet Hindülleti saide ilel fada. Evet, Hint uzaya çıkan bayanla görüştü demiş. Burada elleti saide'de bir uyumsuzluk var. Ya elleti saidet olur ya da ellezi saide. Yani şu ikisi arasında uyum, ismi mevsulle sıla cümlesi arasında uyum aramamız gerekiyor. Bakalım ne yapmışlar? Ellezi saide. Üçte ise el mutribetane ganna muvaşşahatin endelüsiyye. Evet, iki şarkıcı Endülüs muvaşşahları şarkılarını söylediler. Evet, burada göze çarpan arkadaşlar el mutribeten iki bayan ama ganne iki erkek. Dolayısıyla ganne kelimesi arkadaşlar gannete şeklinde olacak. Dörtte ise yecibu ale şebab en yetehammele mesuliyatihim tücahe beledihim nahve beledihim. Evet, gençler ülkelerine karşı sorumluluklarını üstlenmesi gerekir derken, evet, ale şebab gençler ama en yetehammelu burada tekil gelmiş. Bakın hep çoğul olarak geliyor. Dolayısıyla en yetehammelu şeklinde uyumu sağlamamız gerekiyor. Beşte ise len ya'ummes selamu fil alem hatta te'udul hukuku ila ashabiha. Evet, barış dünyada yayılmayacak ta ki Hukuk yani haklar hukuklar sahiplerine verilinceye kadar dünyada barış yayılmayacak. Evet, amme ye'ummu umumiyet kazanması şeklinde düşünebiliriz. Ashab arkadaşlar burada hukuk sahipleri yani hak sahipleri olarak yorumlayabiliriz. Burada len malum nasb edatı len ye'umme, hatta de nasb edatı len hatta te'ude şeklinde düzeltmemiz gerekiyor. Altıda ise intalaka saruhayn ilel fada bi sür'atin haile. İki füze uzaya müthiş bir hızla fırladı. Fırlatıldı. İntalaka. Evet, burada arkadaşlar saruhayn fırlatılan yani özne, fail durumunda olan kelimemiz es-saruhan olması gerekiyor. Y'nun ya masup ya mecrur olursa fail durumunda merfu olacağı için es-saruhan şeklinde yapmamız gerekiyor. 7'de ise yufaddilu Abdurrahman'ır Rabi'a li cevhi latif. Evet, Abdurrahman güzel havasından dolayı ilkbaharı sever derken Abdurrahman'ın yazılımında uzatan elif olmadan yazıyorduk. Bazı kelimeler bu şekildeydi. Mesela ilah kelimesi gibi. 8'de intehel muvazzafine min amelihim müteahhiran. Evet, görevler işlerini geç bitir derken inteha min bitirmek. Bitirenler kimler? El muvazzafun. Evet, fail merfu bil vav şeklinde yapmamız gerekiyor. 9'da ise zürtü medineti Abu Dhabi fil icazatil madiye, geçen tatil Abu Dhabi'de Abu Dhabi'yi ziyaret ettim. Zürtü arkadaşlar fiiller kesinlikle ta'yı merbuta almaz. Ta'yı meftuha alır. Dolayısıyla bu zürtü. Ebu Dhabi'de Birleşik Arap Emirlikleri'nin bir eyaleti. Onda kassamel musikiyyûnel âlâtil musikiye ilâ erba'ate aksam. Müzisyenler müziği dörde ayırdı derken ayıranlar kim? Müzisyenler. El musikiyyûn fail merfu bil vav şeklinde olacak. İkide ise irbit beynel cümel âti bi harfil atfil münasip. Uygun harfi cerle boşluğu doldurmamız isteniyor. Buna göre kabada şurtiyyu ala lıs. Evet, polis hırsızı yakaladı. Vada'ahu fis-sicin. Ve onu hapse koydu. Burada arkadaşlar yani hırsızın yakalanması ile hapse konması arasındaki ilişki ve arkadaşlar ikisini eşit koyuyor ama burada önce bu sonra bu olduğu için sonra anlamına gelen bir kelime tercihe daha layık. Burada F ya da sümme olabilir. Hapse konması hemen olacağı için F tercih edilmesi sanki daha makul. Evet. İkide ise Habata Armstrong nokta nokta öldüren ala satahil kamar. Evet, bu iki kişi ayın yüzeyine indi derken ikisi arasında aynı anda indiler. Yani sonra gibi bir yorum çıkarılamaz. Öğrendiğimiz bilgilerden yola çıkarak ha önce Armstrong ha öldüren ya da öldüren Armstrong gibi olursa burada vav eşitlik söz konusu. Üçte ise sakraul ceridete nokta nokta seesmaul ahbar. Evet, gazete okuyacağım, haber dinleyeceğim. Gazete okuyacağım ve haber dinleyeceğim olabilir. Gazete okuyacağım sonra sümme fe esme olabilir. Veyahut da veya gazete okuyacağım veyahut da haber dinleyeceğim olabilir arkadaşlar. Dörtte ise hatabar raisu bi şa'bihi. Evet, başkan halkına hitap etti. Hatabel vuzara ba'dehu. Ba'de demiş arkadaşlar. Sonrasında, evet, sonra sümme dememiz makul oluyor verilen işaretten yola çıkarsak. Beşte ihtar el-bettani marsadan li murakabetil kevakib. Nokta nokta en-nücum. Evet, yıldızları, gezegenleri gözlemlemek için gözlemevi inşa ediliyor Battani. Burada ha yıldız ha gezegen eş değerlilik var. V de olabilir. Ama ya birini ya birini şey yapacaksa ev olabilir. Ama burada ağırlıklı V, yani gökyüzünü gözlemleyen gezegenlerle yıldızları pek birbirinden ayırmaz diye düşünüyoruz. 6. Tenaveltu ta'amel aşa nokta nokta zehebtu ilel firaş. Evet, yemek yemek sonrasında yatağa gitmek olabilir. Hemen sonra olursa F olur. Bir süre sonra olursa sümme diyebiliriz. Evet, burada ise idbit ahirel fi'lel madı fil cümelati bir şekli fiilin son harekesini vermemiz istenmiş. Evet, darasel Farabiyyü iddete alatin musikiyye. Farabi birçok müzik aleti çalıştı. Burada gördüğünüz gibi darase mebniyun alel fetih. İki de semi'tu, semi'tu. Evet, taül fail olunca mebniyun ale sükun oluyor. Semi'tu habaran an vücudu sükkâni fil mirrih. Evet, Mars'ta yaşayanların varlığına dair haber duydum. 3. İ'tenet Fatımetu bi aşaratil cerha. Fatıma onlarca yaralıya ilgilendi, i'tena bi, i'tenet şeklinde gördüğünüz gibi ne fethalı. Dörtte Ahmet ve zevcetu istadafe zaire selâsete eyyam. Ahmet ve eşi ziyaretçi 3 gün misafir etti derken istadafe. Beşte ennâsu gadibu min tasarrufu şâbbu tâiş. Evet, insanlar yaramaz serseri gencin davranışlarına kızdılar derken gadibu şeklinde, yani mebniyün ale damme şeklinde. Altıda şahetna ünasen yetasarrafune bi vahşiyye. Evet, yani vahşice davranan insanlar gördük derken şahedne şeklinde diyebiliriz. Yedide et-talibatu istemta'ne bi kelamil muhadır. Evet, bayan öğrenciler konferans verenin sözünü dinlediler derken istemta'ne mebniyün ale sükun olduğunu görüyorsunuz. Sekizde ise dehalel müzennebul gilafel cevviye lil art. Evet, kuyruklu yıldız atmosfer, yerin atmosferine girdi, deldi, geçti diyebiliriz. Burada da dehale şeklinde. Evet, zemp kuyruk demek, müzenneb kuyruklu yıldız, gökyüzündeki seyahat eden cisimlerden bir tanesi. Evet, burada ise arkadaşlar zamirleri veyahut da zamir olmasa da zamire dönüştürerek cümleyi tekrar kurmamız isteniyor. Bir de ben Fatma'ya enstitünün adresini sordum. Ne olur arkadaşlar? Seeltuha, ona sordum şeklinde diyebilirim. Ki de lekad semi'a nahnu huma hadal mesa, bu akşam biz o ikisini dinledik derken semi'na huma şeklinde diyebilirim. Üçte ise kânen nâs fil mâdi yesta'milu. Evet, geçmişte insanlar onu kullanıyorlardı şeklinde yesta'milu neha şeklinde yapabilirim. Dörtte ise el fehime, anladı mı onlar? Konferansı iyi anladı mı? Hel fehimnâhe şeklinde yapabilirim. Beşte sarakallissul hakibete min yedil mer'etil acuz. Hırsız yaşlı kadın elinden çantayı çaldı derken lıs zaten hüve olarak geçiyor. Onu diyeceğiz. Sarakaha şeklinde yapabiliriz. Altıda ahrace Ahmet ve Selme el hediyete mine sunduk. Kutudan hediyeyi çıkardı bu ikisi. Ahracaha şeklinde yapabilirim. Yedi limâze ahaze. Siz ikiniz onu dolabından niye aldınız? Limâze ahaztumâ min hizaneti şeklinde diyebilirim. Sekizde ise ketebe yazdı. O bayan o şiiri sabahleyin yazdı. Ketebedha şeklinde yapabilirim.
Evet, diğer sayfaya geçecek olursak burada da fiilleri muzariye dönüştürüp gerekli değişiklikler yapmamız isteniyor. Buna göre bir de innel elhane sahibe ve teral insan, yüksek sesli müzikler insanı gerdi. Tüvettiru şeklinde yapabilirim. Ki de halemel insan en yaişe fil fada, insan uzayda yaşamayı hayal etti derken haleme yahlumu şeklinde muzarisi oluyor. Üçte ise el feteyat kadiratun ala i'teneyne bi enfusihinne, genç kızlar kendilerine bakabilirler. Ya'tenine şeklinde yapabilirim. Dörtte ise hel âşe fil cezayir daimen ya iyat. Sen İyat Cezayir'de mi daima yaşıyorsun? Hel te'işu şeklinde yapabilirim. Beşte fis sayf, yazın karlar erir. Tezûbu suluç ve tazharul ezhar şeklinde yapabilirim. Altıda yecibu gerekir. İnsanın kullanması, yani en yestamilel insan el ilme fi hayril beşeriye. İnsanlığın hayrına ilmi kullanması gerekir diyebiliriz. Evet, buralara uygun harfler, edatlar yazabiliriz. Bir de yecibu aleyken tekra'e, okuman gerekir. Eksara daha çok. Ne için? Hakikati bilmek için. İçin anlamına gelen lamı talil kullanabiliriz. İki, tezekkeril uzemâ fil alem. Dünyadaki büyükleri hatırla. Ne için? Hayatında canlılık artması için yine için anlamına gelen key kullanılabilir. Üçte len yastati el farik. Takım yapamayacak. Yani takım bu maçı kazanmak için kazanamayacak. Takım bu maçı kazanamayacak şeklinde en nasb edatını kullanabiliriz. Dörtte ise yertahül mücrimu ebeden, suçlu asla rahat etmeyecek. Len edatını kullanabiliyoruz. Evet, burada kelimelerin anlamlarını sözlükten açıkla demiş. Yesma'u dinliyor, yanzuru bakıyor, üdrüs oku, yestahdimi kullanıyor, a'lene ilan etti şeklinde yapabiliriz. Burada da kelimeleri cümle içerisinde kullanmamız isteniyor. Son olarak da i'rab alıştırması var. A'rib ma tahtahu hat fil cümelil atiye. Evet, birincisi nezele raiden ala satil kamer. İki astronot ay yüzeyine indi derken nezele mazi muzari emirden mazi fiil. Mazi fiiller mebnidir. Neyle mebni olmuş? Mebniyün alel fetih şeklinde görüyoruz. Er-raiden inen kim? İki astronot fail. İkili olduğu için fail merfu bil elif şeklinde görüyoruz. Ala harfi cer. Satı ismi mecrur bil kesra. El kamer ise ay yüzeyi muzafın ileyh mecrur bil kesra olarak geliyor. İkide ise madal insanı fi tarikil ilmil müfid. İnsanoğlu faydalı ilim yolunda ilerledi. Mada arkadaşlar mazi fiil ama son harekesi yazılmamış. Bu durumda takdiri yani mesela yani diyoruz mukadder. Yani sanki orada fetha varmış gibi sahih bir fiil olsaydı hangi hareke olacaksa o varmış gibi muamele ediyoruz. Buna göre fi'lün madi mebniyün alel fethatil mukaddara şeklinde diyoruz. Giden kim? El insan fail merfu bid damme fi harfi cer tarik ismi mecrur bil kesra el ilim mudafın ileyh mecrur bil kesra müfit de sıfat olduğu için mecrur bil kesra olarak karşımıza geliyor. Üçte ise el âbâ'ul ceyyidûne yehtemmûne bi ebnâihim dâimen. Evet, iyi babalar çocuklarına daima önem verirler derken el âbâ müpteda merfu bid damme, el ceyyidun ona tabi merfuluk yönünden ama vavla merfu, çünkü cemi teksir damme ile merfu olurken cemi müzekker salim vavla merfu oluyor. Yehtemmune ise muzari fiil merfu bi sübutun nun şeklinde yapabiliriz. Bi ebnaihim daimen demiş. 4. Len etezevvece hatta usbiha ganiyen. Evet, len nasb edatımız. Tezevvece muzari fiili mansup yaptığı için mansup bil fetha diyoruz. Vel fail damir müstetir. Ene gizli zamirimiz ben. Hatta nasb edatımız harfun nasıb. Üsbiha ise bundan etkilenen fiil mansup bil fetha. Vel fail damir müstetir ene şeklinde yapabiliyoruz. Evet, bu şekilde bir genel alıştırmaları daha tamamlamış oluyoruz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.